Evet, ne haber arkadaşlar? Bugün Ege ile birlikte Beşiktaş Lozan maçının ikinci maçının önünden size Ege ile birlikte ne yapacaktık lan biz? Lozan'la maç yapacağız işte.
Aynen işte.
Ama çok da sorgulamayın. Yapacağız maçı hadi. Aynı takımdayız Ege ile. Abi top kaybıyla başladık.
Bu arada Lozan bizi yenemez.
Yenemez diye düşünüyorum. Ne oldu? Tamam adamı kapat. Ben kapattım adamı.
Lan neredeyim ben?
Lan kırmızı görmüşüz.
Ne?
Harbi. Baksana Paulista kırmızı görmüş.
Nasıl?
Oğlum dur. Ne oldu? Ne oluyor?
Daha yeni başladık. Dur dur.
Lan dur, gol yiyeceğiz.
İğrenç bir başlangıç yaptık.
Evet.
<laughs>
Evet. Svensson. Abi ya çok kötü oldu. Gel aradan yapma.
Gelemiyorum ki.
Defanstayım. Abi. Açtım kaleciyi. Mert. Helal. Power shot vurmuştu. Tekte oynadım. Rashica. Hadi be. İstediğimi yapamadım.
Ne yapmak istedin?
Oğlum. Şey çekecektim, pas verecektim. Abi. <laughs> Abi yatırıyor adam 2 saattir. Oğlum. Gol. Bir dakika ya, bu böyle olamaz, bir dakika. Joao Mario. Yürü oğlum. Kaç sen bu arada?
Kaçıyorum.
Pas.
Offside, offside.
Offside. Lan hadi be. Böyle yerlerde devam etmek gerekiyor aslında. Gündüz bir de maç. O çok kötü oldu. Neyse boş ver. Hadi be. Bomboş. Mert. Güzel. Mert iyi ya.
<laughs> Yani keşke gerçekten öyle olsa.
Sen Mert beğenmiyor musun?
Evet.
Niye? Ne yaptı ki?
Ya bilmiyorum, çok şey boş şeyler yiyorduk.
Abi gol yiyeceğiz. Ne yapıyor Jurasek?
Yiyorduk, yiyorduk.
<laughs> Lan oğlum pas verseydin atak yapacaktık.
Uzaklaştırmam gerekiyor.
Abi adamlara eziliyoruz şu an ya. İçeriği kapatıyorum.
Tamam, kapa kapa kapa. Lan.
Gol yedik. Dakika 15, bekle. Bekle. Kötü bir başlangıç yapmış olabiliriz. Kabul ediyorum.
Bayağı kötü.
<laughs>
Birinci dakikada kırmızı kart, top kaybı ve gol. Lan!
Tamam bir şey olmaz, bir şey olmaz. Hadi. Abi bir de yani kim? Paulista mı görmüştü?
Evet.
Kırmızı gördük.
Defans gitti.
Abi defans. Sende. Abi niye boşa yatıyorsun? Bu videoyu yayınlamayacağız en sonunda ya. Bu nasıl bir şey? Kare X yaptım, geçtim. Pas! Abi hadi hadi. Çok kaymamaya çalışalım. Zaten 10 kişiyiz. Adamlar adam eksiltiyor. Aha Orkun. Geldim, buradayım. Sağ.
Lan niye öyle yapıyorsun?
Tamam. Abraham. Hadi be. Abi pas verecek kimse yok. 3 yersek 3 yersek videoyu kapatırım.
Beşiktaş'ın sonu bu işte.
<laughs> Mert dedi ki videoyu kapatma.
Ne kadar komik.
Aha geçtim Orkun'la. Tamam kaç sen kaç sen. Ama offside'a kaç, offside'a dikkat et. Abi istediğimi yapamadım. Nereye attı? Al onu. Aldım. Pas. Joao Mario. Aradan helal. Rafa Silva. Çektim topu. Çık önümden vuracağım. Abi o nasıl bir plase ya? Plasesi yok mu Rafa Silva'nın?
Evet.
Var mı yok mu?
Yok.
Ben var. Aa. Doğru yok doğru. Tamam, önde bas önde bas önde bas.
Nerede ha?
Önde bas. Tamam adam tutuyorum ben. Tutamıyormuşum. Aha Rafa Silva aldık.
Bomboş git koş.
Golü atıyorum o zaman ben.
At. Ne yaptın?
Ya biraz havaya girdim orada. Kare X yaptım. Zaten yeneceğiz.
Yeneceğiz.
2-0 oğlum döner buradan. Dakika. Koş. Tamam bir daha yapmayacağım onu. İstoplayamadı ki Joao Mario. Boşa kaydım. Aldım. Kaç şimdi kaç.
Arkadaş neyin ecelinde? Koronavirüsten mi kaçıyor? Kimden kaçıyor?
Verdim. Abraham. Abraham.
Abraham!
Dedim yeneceğiz bence.
Bence de artık deneriz.
Yani Solskjaer'e bak. Güzel arabasıydı bu arada.
Rica ederim.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Galatasaray'ın da Şampiyonlar Ligi kurası belli oluyormuş.
Ne zaman?
28'inde ayın.
Altı.
Abi kırmızı kart da şu anda. Hadi pas.
Sence kimle eşleşir? Galatasaray.
Yani eşleşir değil de bilmiyorum yani.
Ya işte.
Torbalara bakarak şey yapmak gerekiyor. Eğer bu videoya bayağı bir like gelirse kaç like isteyelim? Hadi sen seç bu sefer.
50.
Yok yani.
20.
Ya dur bir dur. Tamam arkadaşlar, eğer bu videoya 15 diyelim ya.
Tamam 15.
Tamam. Bu videoya 15 like gelirse Galatasaray'ın kurasında tahmin işte size de soracağız. Yapacağız bir şeyler. Siz like atın, biz gerisini yaparız.
Bence komik.
<laughs> Abi niye ikimiz de pazara gidiyoruz? Sen adam tut, ben gideyim pazara.
Göz. Tamam.
<laughs> Tamam diyor bir de ya. Bir de tamam diyor ya. Gol yiyeceğiz. Orkun. Helal. Koş. Oo! Yanındayım. Rafa Silva'ya vereceğim mi?
Yok.
Abraham. Oha!
Ne?
<laughs> 45+1'de atmışız.
Ben gördüm.
Gördün mü?
Evet. 90 mı? Abraham niye 90?
Bilmiyorum ki. Şey ya, güncellemedendir.
Hı.
Onu ayarlamak gerekiyor. Neyse boşver. Bak dedim, yeneceğiz dedim.
2. Evet, yeneceğiz.
Yani Lozan. Bence Beşiktaş'ın, ben hani maçı izliyordum. Bence yenmesi gerekiyordu aslında. Yani 83'te yedi golü.
Ciddi misin oğlum?
Beşiktaş.
İşte zaten yenmemiz lazım.
Şey, Rashica attı golü sizden değil mi?
Evet. Hı.
Dönen topta golü yiyeceğiz.
Evet. Yemedik.
Sen de. Tamam, bıraktım. Of Rashica. Aradan verdim. Gel buraya Abraham burada. Tamam.
Ya!
Ne yaptın? Bir de bana diyorsun.
Çok geç vuruyor.
Tamam kardeşim.
Ve iki kişi kapatmıştı.
Doğru, ben karşı karşıya şey yapmıştım. Sen tamam, ben de. Lan!
Lan!
Odak değiştirmeyi unutmuşum. Girdim. Buradayım, gel. Gel. Pas mı vereceğim? Sıyrıldım.
Verme bana, verme.
Gel bir daha. Neyse vur. Camario! Gol gol.
Go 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 go.
Erik dalı gevrektir, amanın basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez.
Yalnız comeback'e gel.
Aa şey.
Cristiano gel.
Kırmızı.
Aynen. Şeyde de şey maçında da böyle oldu. St. Patrick's.
Ha evet, 2-0'dan 3-2 evet.
Kazanma gol. Aynen 3-0'dan 3-2 ve 3. gol de Joao Mario attı.
Ben o maçın ilk yarısını izledim galiba.
Ben ikinci yarıyım.
Hatta ilk yarıdan
Ben maçı açtım da
sonra kapattım kanka. Nasıl olabilir dedim. Bir de bayağı da eziyorduk. Tamam. Yani adamlar top oynamadı. Zaten ilk golü penaltıdan attılar.
ben maçı açtım da 2-2 idi.
Ha.
Evet.
Ben maçın ilk yarısını izledim.
Sonra Joao.
Aradan. Tamam. Aa, giremedim.
O
Penaltı zannettim, ödüm koptu var ya. Bıraktım. Abi pas veremiyoruz doğru düzgün. Ver aradan. Verebilirdin. Abi. Boşa pazara gittin ha. Oo Jurasek. At. João Mario. Oynadım. Gel arada çabuk. 4-2. Atamayacağım sandım ya. Çok sert vurduk. Var ya kaleci kötüymüş Allah'tan.
Abraham hat-trick.
Hat-trick yaptı adam.
Aha. Sen Patrick'in ilk maçında da yaptın.
Evet.
Hakkın hayalin durur bak. Şu ismi bir yere yazar mısın? Jaden Philogene.
Keşke bunları Shakhtar maçında da yapabilseydi. Çektim.
Verme bana. Ha.
Abi ne yapsaydım?
Offside'dekine yani.
Ha tamam. Abraham şey.
Evet, Abraham'a verme diyecektim.
Ben de.
Aldım. Verdim.
Geldim yine. Vur. Tamam. Ne yapıyorsun?
Vurdu.
Ya bak bari uydurma bana. Aç içeri. Adamlardan biri sakatlanmış. Ne oluyor? İndiremedim. Tamam sen de.
Power shot. Neyse.
Lan!
Niye pas verdin?
Oğlum boş kaleydi çünkü.
Ama alamadım işte.
10 kişi neler yapıyoruz? Ne yapıyorsun ya? Var ya bak.
Aşırtma vurdum işte.
Bana bir kere dedin. Sen 100 tane karşı karşıya kaçırdın. Hani bari pas ver. Yanında Rafa Silva ile geliyordu.
Ya ama Abraham'ın hatası aşırtma atamadı.
Ya üf, bahane ya.
Ya
Orkun gel. Orkun gel. Of! Bak ben pas veriyorum. Oha onu nasıl atamadın?
ben vurdum.
Ya orada zıvanacaktın ya. Açıyorum içeri.
Aç.
Açtım. Ön direğe. Abraham'a yetişemedim. Abi ya. Zıvanacaktın orada. Niye dokunuyorsun topa?
Dokunmadım. Yuvarlığa bastım işte.
Ay yuvarlığa basacaksın zaten. Kareye mi basacaksın?
Ya dokundun dedin sen.
Ya.
Şut çekti.
Ya. Tamam işte çok yavaş vurdun. Abi benim adam. <laughs> Svensson ne yapıyorsun? Ben de. No, adamı yedi Jason. Gel. Pas vereceğim mi artık?
Of. Ne?
Değilmiş. Boşa pazara gittik yine.
Lan!
Mert helal. Bence gerçekteki maç gibi oluyor. Yani gerçekte de yani şey.
Evet. İlk başta iki yemeyiz.
Yani. Abi Jurasek. Tamam. Uduokhai gel çabuk. 5 yaptık. 5 oldu lan, 5 oldu.
5 oldu.
Yine yedik galiba.
Çok rahat.
Lozan çok kötüymüş ya. Ya oyunda çünkü hani oyunda çok kötü. Çünkü Lozan yani.
Gerçekte de çok kötü.
Niye berabere kaldınız?
83'te yedik çünkü.
Ben anlamam. 89 değil 83. Yani 90 değil.
Tamam, biz de size 5 attık.
Onları karıştırma şimdi. Ne yapıyorsun? Abi niye bomboş? Kay. Ya adamın önünde kaldı ya.
Kaydım ama.
Hayır hayır işte kaydın, adamın önünde kaldı. Ama bak bu pozisyonda kaydın, adamın önünde kaldı, yedik sonra.
Neyse 5-3.
Bu nasıl bir maç?
Harbiden.
Aa, Sene'yi tanıyorum, bir maçta görmüştüm. Geç. Pasa geç.
Geçti.
L1 üçgen atacak. Lan. Oo, uzadı kaleci. Lan ne yapıyorsun?
Lan! Lan ne yaptı oğlum Rashica? Lan Rashica ne yaptı?
Lan! Neyse maç bitti.
Ya Raşit...
Oğlum bomboş kale.
Ya niye Rashica öyle yaptı ki?
<laughs> Ya. Neyse yendik 5-3. Bir maç daha mı yapsak lan?
Yok ya.